Selamünaleyküm, hayırlı günler kıymetli izleyicilerimiz, sevgili dinleyiciler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Yeni bir Yesevi Yolu programında sizlerle birlikteyiz. Bugün Hayder Yurt İçi Yardımlar e, sorumlusu, koordinatörü diyelim, Yakup Aydoğdu kardeşimiz bizimle birlikte. Yakup Bey kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sefalar bulduk.
Şimdi oldukça yoğunsunuz e, bu aralar, telaşlısınız ama güzel bir telaş bu. Yani inşallah Kurban Bayramı yaklaşıyor ve Hayder bu sene Türkiye ile beraber on altı ülkede efendim e, kurbanlarınızı, sizlerin emanetlerini mazlum coğrafyalara götürecek. Oradaki kardeşlerimizle bayramını doyasıya yaşasınlar diye o sevinci oraya taşıyacaksınız inşallah. E, ama tabii bu nasıl gerçekleşecek, nasıl olacak, bununla ilgili detayları e, almak istiyoruz kendilerinden. Ki zaten e, sair vakitlerde de siz sürekli yurt dışına pek çok faaliyetlerde bulunuyorsunuz elhamdülillah.
Evet.
Şimdi Ramazan-ı Şerif'te epey sofralar kuruldu, Yesevi sofraları kuruldu.
Elhamdülillah.
E, beş yüz bin Yesevi sofrası, işte artısıyla fazlasıyla diyelim.
Hı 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 hı.
E, o daha bir fazla, yani artıyor o rakam ama asgari beş yüz bin hedefi elhamdülillah tutturuldu.
Evet.
Şimdi Ramazan'dan sonra da kurban bekleniyor değil mi o coğrafyalarda dört gözle? Bize o mazlum coğrafyaları biraz anlatır mısın? Yani nasıl bir beklenti var orada? İşte Türk beklenendir diye bir reklamı vardı Hayder'in.
Evet.
Ee, yani o bekleyiş, o beklentiyi boşa çıkartmama çabası, e, o sizin çalışmanız artık yani.
Ya bunu çok konuşuyoruz aslında beraber.
Nedir o?
Yani sizin programlarınızda bu konuya çok değiniyoruz.
Evet.
Elhamdülillah aslında hatırlatmakta da fayda oluyor. Yani Hoca Ahmet Yesevi Derneği'nin çalışma prensibine gidiyoruz genelde böyle.
Hı hı.
Biz bir bölgede, bir partnerimizle, bir alanda, bir köyde, Somali'nin Baydoğa şehrinin bir ilçesinde bir faaliyet yaptıktan sonra gerçekten o bölgeyi benimsiyoruz. O bölgeyle sürekli faaliyet yapmak, o bölgedeki sürekli tüm ihtiyacı, bölge bizim elimizde olan ve bağışçının bize emanet etmiş olduğu tüm kapasiteyi verebileceğimiz bölge olarak görüyoruz.
Hı hı.
Yani o bölgeden bir daha vazgeçemiyoruz. Bu sebeple bizim genelde sayılarımız artar. Yani üç yüz bin iftar sofrasıydı, beş yüz bin iftar sofrası olur.
Hı hı.
X belli sayıda kurban olur. O kurban sayısı artar ama ülke sayısı çok değişmez.
Evet.
Bunun özel başlıca sebepleri de esasen bunlar oluyor. Yani biz Somali'nin Baydoğa bölgesinde kurbanlarımızı keserken o sene bir sonraki sene oraya gitmenin şevkiyle, telaşıyla tekrardan geri dönüyoruz ki orada bir sonraki sene giderken yapacağımız şeyleri not alıyoruz.
Hı hı.
Orada anlatacağımız ya da orada çekeceğimiz videoları ya da orada dağıtacağımız yardım malzemelerini konuşup planlayıp geri dönüyoruz. Bu sefer aynı ekiple tekrar bir sonraki sene tekrardan Baydoğa'ya gidelim de şunları tam geçen sene yapamamıştık. Şunları tam orada bir kız çocuğu vardı, onu tam mutlu edememiştik. Onu da götürüp bunu bu sefer daha da mutlu edelim edasıyla ekipler geri dönüyor.
Evet. Çok güzel.
Keza ne oluyor? Giden ekiplerimize bakıyoruz. Az çok isimler değişmeden herkes aynı ülkelere tekrar tekrar gidiyorlar ve o bölgede hem daha fazla tecrübe kazanıyorlar hem de gerçekten bir anekdot vardı anlattığım. Ee, Oğuzhan Bektaşoğlu, yurt içi idari sorumlumuzdur kendisi.
Hı hı.
O Hindistan'a gitti, iki sene üst üste gittiği zaman ikinci senesinde tekrar bir önceki sene gittiği kız çocukla birlikte fotoğraf çektirip ya o sen miydin, evet o benim, nasılsın, ne yapıyorsun gibi ilişki kurabiliyor ve o kız çocuğu için o motivasyonu düşünün.
Çok güzel.
Onun o bir sonraki sene de bak Oğuzhan diye biri ya da mavi gözlü bir abimiz vardı, geliyordu Türkiye'den, yine gelecek mi acaba?
Bir abi geldi.
İşte gelirse ne yapacak diye o beklentisini düşünün. Ee, vereceğiniz en kapsamlı yardım bana sorarsanız o umut, o motivasyon, o unutulmamış, o birinin destek size destek olacağı hissi e, bu bahsettiğimiz birçok yardımdan esasen daha kıymetli geliyor bana. E, bunun yanında biz İslam coğrafyalarında kurban ibadetini yaşatmak üzerine biz onları unutmadığımızı, biz de Müslüman olduğumuzu, Müslüman kardeşlerinizin nerede olursa olsun yanınızda olduğu vurgusunu yapıyoruz ki kurban döneminin en büyük anlamlarında bence bu yatıyor.
Hı hı.
Yani o kardeşlik hissiyatını biz oraya hem vekalet vererek hem oraya yaklaşık elli altmış tane ekip götürerek her bölge için farklı farklı bölgelere farklı farklı kişilerle oraya buradan gitmeyi özellikle istiyoruz. Orada bulunmayı özellikle istiyoruz ki bakın birileri gerçekten biz Müslümanız, bizi önemsiyorlar ve Müslüman olmanın gerektirdiği kurban ibadetini burada yerine getiriyorlar ve bize bu ibadeti bizle birlikte paylaşıp bizim her daim yanınız, yanımızda olacaklarını gösteriyorlar diye düşünüyor.
Yani elhamdülillah Müslümanız diyoruz ya, o ifadeyi dolu dolu aslında böyle yaşayabileceğin, hissedebileceğin bir ortam oluşuyor.
Elhamdülillah.
Onlar için de, getiren için de, alan için de bu böyle yani.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Yani kurban bayramları o dönemde Ramazan'da biraz daha açlıktan dolayı, biraz daha böyle o günün vermiş olduğu yorgunluklardan dolayı çok böyle hani e, motiveye dayanıklı, siz de orada yorgun kalıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Onlar da onun anlamı günün oradaki iftar organizasyonu ve iftarı dağıtabilme, doğru kişilere servis edebilme e, hengamesiyle geçiyor diyeyim esasen. Ama kurbanda gerçekten kurban bayramı e, hele ikinci, üçüncü günü az çok vacip kurbanlar kesildikten sonraki günlerde o yaşanan mutluluk, sevinç, çocuklarla o hemhal olma, şeker dağıtma, balon oynama, top oynama, işte orada neyle karşılaşıyorsunuz?
Evet.
Suyla oynuyorsunuz. Yani oradaki kurban bayramındaki gerçekten dernekçiler ya da dernekleri takip edenler, az çok onların paylaştığı görüntüleri, videoları da bakan bilenler e, az çok dediklerimi anımsıyordur. Genelde o kurban döneminde çocuklarla olan paylaşım, çocuklarla olan eğlence, kurban ibadetini yaptıktan sonra, çünkü E, hızlı da anlattım. Şey kalkıyor ortadan. Yani et kesildi, evimize yiyecek bir şeyler geldi.
Hı hı.
Belki bir, ilk gün yenildi, akşam bir şeyler yapıldı. Çocuk da artık doymuş. E, aile de artık belli şeylerde kendine e, bir rahat hissediyor. Akabinde tamam, şimdi eğlenebiliyoruz. Şimdi onları daha çok mutlu edebiliyoruz. Çünkü on, şu an onlara verdiğiniz şekerin çok daha kıymeti var.
Evet.
Şu an onlara verdiğiniz balonun, oynadığınız topun çok çok daha kıymeti var. Bir öncekinde belki e, bir önceki ay yoktu yiyecek bir şey ya da bir önceki hafta ne yiyeceğini düşünüyordu. Bitkiyle alakalı, sebzelerle alakalı bir yemek oluyordu.
Bu onlar için olağanüstü bir durum yani. Hani işte et gelmiş yani eve.
Eh,
Ee, çok güzel bir yiyecek gelmiş, besin gelmiş.
ve daha evet.
İşte yılda bir kere görebildiği bir şey. Mutfakta işte annesi onu pişiriyor filan. İster istemez o mutluluk tabii ailenin tüm ferdine yansıyor. Yani bu her zaman görebildikleri bir şey değil elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Hayder bağışçılarının bağışladığı kurban etini e, yılda bir sefer işte onunla yani eti görebiliyorlar.
Evet.
Yani bu bambaşka güzellikleri var. Zaten e, sizin oraya geleceğinizi bildikten sonra bir hafta öncesinden başlıyor. Çünkü bayram şöyle bir şeydir yani, kapısı çalınmayan adam bayramın ne olduğunu pek idrak edemez.
Hı hı.
Yani yalnız başına bayramın pek bir anlamı yoktur. İşte gurbette yaşayan kardeşlerimiz, hele ki bir de kimi kimsesi yoksa akrabası ve e, hani Türkiye'ye de gelemediyse Kurban Bayramı'nı işte orada idrak edecekse, e, bu adamın şimdi bayramını düşün mesela.
Hı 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 hı.
Yani çok e, sevinci sevinci az olan bir bayram e, yaşar bu. Ama oradaki birileri geldiğinde e, o sevinci sevinci ikiye üçe katlanıyor. O Afrika'daki kardeşlerimiz de öyle. Yani bir hafta öncesinden kalpler çarpmaya başlıyor işte ya Türkiye'den İşte buraya güzel insanlar gelecek. Kurban faaliyeti olacak.
Kesinlikle.
Geçen sene de olmuştu. Geçen sene de evimize et getirmişlerdi. Çocuklara işte bir şeyler getirmişlerdi. Şeker dağıtmışlardı, balon dağıtmışlardı, bizimle oynamışlardı filan. O sevinç aslında belki on günlük bir sevince dönüşüyor yani, değil mi?
Ve bunun manevi anlamda da çok büyük katkısı var. Çünkü o motivasyon, onu yalnız bırakmama hissi, e, Müslüman kalmasına, hani haşa bizim elimizde de değil, bizim yaptığımız bir şeydir diye söylemiyorum ama bir nebze olsun, evet ya bak birileri bizi unutmuyor, birileri geliyor, birileri biz de Müslüman olduğumuz için ilgilenmeye çalışıyor diye biliyor olması bile çok büyük artı.
Tabii. Umut, umudu diri tutuyor yani. Hı hı.
Çünkü Somali'de e, köylerde az çok bu faaliyetler, misyonerlik faaliyetleri de yapılıyor, çalışmalar var vesaire, gidiyoruz. Afrika'nın başka ülkelerinde Hristiyan popülasyonu fazla olan ülkeler var. Oralarda biz o özellikle seçiyoruz ki Müslüman bölgelerde. Şimdi Etiyopya'nın Varaba bölgesine gidiyoruz. Harar'a doğru gidiyoruz ki Müslüman yo- yoğunluğu orada çok daha fazla. E, oralara gidiyor olmamızın sebebi oralardaki bu hatırlanma ihtiyacını daha fazla yaşatıyoruz. Biz oraya gittiğimizde Çad'da bize diyebiliyorlar, Osmanlı beş yüz sene önce buradaydı, siz de o yüzden buradasınız diyebiliyor.
Evet.
Şimdi bu hatırlatma e, geri kalan birçok şeyden manevi anlamda da motivasyon anlamında da çok daha fazla oluyor.
Zaten elhamdülillah bağışlarımızın bize emanet ettiği kurbanlarla gidip orada kesim yapıyoruz, dağıtım yapıyoruz. Yılın belli dönemlerinde işte kumanyadır, diğer Ramazan dönemlerinde iftardır, paylaşımlarımızı yapıyoruz. Gidiyoruz, orada bulunuyoruz. Bir de üstüne bu manevi e, tatmini de yaşattığımız için elhamdülillah yani süreklilikle geldik bu noktaya da.
Hı hı.
O sürekliliği de bu e, onu uzaklaştırmadan o İslam dairesi içerisinde kimseye de aa ulan onlar geliyorlar bak onları umursuyorlar ya da onlar bak böyle faaliyetler yapıyorlar, şu para veriyorlar, şunu yapıyorlar, sağlık şöyle şu böyle diyerek e, düşüncelerinden uzaklaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir, bir yerde de benim en azından kendi ölçeğimde önemli olarak gördüğüm diğer nokta da burası.
Yani öyle gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür diye bir ifade, öyle bir şey yok.
Kalmıyor.
Yani gideceksin, göreceksin, ilgileneceksin.
Kalmıyor.
Yani onunla hasbihal edeceksin, durumunu göreceksin, başka ne yapabilirimin derdini yükleneceksin filan. Şimdi mesela e, o ha- şeyiniz gerçekten gerçek yaşanmış bir hikaye. E, geçtiğimiz aylarda siz Çad'a gittiğinizde yani işte ecdadın da oralara ayak bastığını, hatta bir Türkler dediğimiz bir köyün olduğunu filan söylüyor ya oradaki zat-ı muhterem.
Hı hı. Hı hı. Evet, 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 evet.
Yani bu aslında bize de iyi geliyor. Niye biliyor musun? Ya evet doğru yoldayız ya. İşte tamam, ecdadımızın ayak bastığı yerdeyiz biz de. Onlar da iyilik, onlar da hayır getirmişler. Biz de aynı niyetle buradayız. O zaman biz dedelerimize yaraşır bir torun olmuşuz elhamdülillah düşüncesiyle kendi içimizi de tamir ediyoruz.
Elhamdülillah.
Kendimize de iyi geliyoruz. Yoksa öbür türlü mesela hani hep tarih programlarında, tarih hikayelerinde ya ecdadımız çok şanlı, çok büyük hakikaten, çok necip.
Hı hı.
E biz de acaba öyle olabilir miyiz? Öyle olabiliyor muyuz? Ya yaparsan oluyorsun. Hani gayret edersen, cehd edersen oluyorsun.
Ve karşılaştırıyor Mevla.
Gidersen Çad'a oluyorsun. Gidersen Somali'ye, Etiyopya'ya oluyorsun yani.
Elhamdülillah.
Olmay olmayacak diye bir şey yok.
Ve gerçekten hikaye şöyle devam ediyor orada genelde. Öncesinde çok yorulduğumuz ya da böyle birazcık umutsuzlandığımız ya da bir şey yapıyoruz ama yani acaba e, netice alıyor muyuz dediğimiz anda Rabbim o mükafatı bize ulaştırıyor, o mükafatı bize işittiriyor ki elhamdülillah biz ondan sonrakindeki şevkimiz e, eskiye nazaran çok çok fazla artıyor.
Hı hı. Evet. Daha da artıyor yani.
Bu konuda en büyük teşekkürü zaten bağışçılarımıza yapıyoruz ki bizleri bu konuda emanet emanet ehli olarak görüp bizlere bu bağışları ulaştırıyorlar.
Hı hı.
Ulaştırdıkları biz bağışı da en büyük görevimiz doğru ehil kişilere bu emanetleri teslim etmek olarak görüyoruz.
Evet. Bir de işin ibadet e, olduğu o şuuruna vakıf olmak var yani.
Buna çalışıyoruz.
Bu bir ibadet yani her şeyden önce. Hani tüm güzellikleri, iyilikleri şöyle bir kenara koyalım.
Hı hı hı.
O zaten artısı fazlasıyla ama önce bu bir ibadet.
Evet.
İbadetin bir hakkın e, bütün rükünleriyle yerine getirilmesi lazım. İşte orada zaten Hayder'in inanılmaz zaten e, sorumluluğu var, hassasiyeti var.
Elhamdülillah. Hassasiyetleri var.
E, bu çok güzel bir şey. O zaman ben bir e, şeyleri duyurayım e, önce.
Buyurun.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli dinleyenler, efendim Hayder'e kurban bağışlarınızı ulaştırabilirsiniz. Çok basit, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç Hayder Çağrı Merkezi'ne e, bir telefon açar, açarak e, nasıl bağışta bulunabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Kafanıza takılan sorular illaki vardır. Onları sorup öğrenebilirsiniz. Biz çünkü burada çok uzun uzadıya bir program yapmıyoruz. Sadece bilgilendirme amaçlı e, konuşuyoruz. E, dolayısıyla buradan öğrenebilirsiniz sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç arayarak ahmet yesevi nokta org nokta tr üzerinden. Ya ben zaten Hayder'i biliyorum. Geçen sene de zaten Hayder'e bağışlamıştım kurbanımı. Bu sene de aynı şekilde bağışlayacağım. Hiçbir sorum da yok, bir şeyim de yok. Allah razı olsun. Onlar işlerini zaten doğru düzgün yapıyorlar. E, S M S'lerini, videolarını da gönderiyorlar. Ben biliyorum zaten Hayder'in nasıl çalıştığını diyorsanız da hızlı bağış için ahmet yesevi nokta org nokta tr'ye girip oradan bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu yıl yurt dışı dört bin T L değil mi?
dört bin T L.
Yurt içi de var aynı şekilde.
Yurt içi kurban hissesi de on beş bin T L
on beş bin T L. Yani yurt dışı dört bin T L, yurt içi on beş bin T L efendim. Bir hisse bedeli olarak söyleyelim bunu. Dolayısıyla şimdi yurt içinde eğer bir hisse bağışlarsanız buradaki elhamdülillah gelen kurban etleriyle beraber aşevlerinde ilim talebelerine, ihtiyaç sahiplerine hem aylık mutat et dağıtımları gerçekleştiriliyor yıl boyunca, hem de aynı şekilde yıl boyu bu kurban etleri bu Yesevi aşevlerinde değerlendiriliyor.
kullanılıyor.
Yurt dışına giden zaten apayrı bir sevince dönüşüyor. O e, gerçekten bambaşka bir şey. Dolayısıyla e, yurt dışına da yine dört bin lira e, hisse bedeli ile kurbanlarınızı bağışlayabilirsiniz. Hayder e, vasıtasıyla efendim oralara bu güzelliği ulaştırabilirsiniz diyelim. Şimdi hangi ülkelerde bu yıl?
Öncesinde hazır konu devam ediyorken hassasiyetle ilgili olarak Hayder'in geleneksel olarak tüm aldığı, sorumluluk üstlendiği, bize vekil tayin ettikleri her hisse bağış için tek tek bağış sahipleri aranıp onlardan sözlü vekalet alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu e, tekrar hatırlatmakta fayda var.
Evet, güzel.
Bunu gerçekten ciddiye alarak, bunu gerçekten bir e, samimi görev olarak görerek hareket ediyoruz. Ve bu sözlü alınan vekaletler yine burada sözlü olarak o bölgeye gidecek olan arkadaşlarımıza veriliyor, listeler hazırlanıyor, o şuur, o bilinç aktarılıyor ve oraya gittikleri zaman gerçekten oradaki kasaplara tek tek, hayvanın başında olan arkadaşa tek tek o sözlü vekalet veriliyor. Tekbir getirilerek hayvanlar kesiliyor ve gerekli paylaşımlar, gerekli dağıtımlar yapılıyor. Yani bu zincir, yani burada başlayan o para göndererek, bağış göndererek Hayder'e vekil tayin ettikleri zincir, sözlü telefonla, akabinden sözlü oraya gidecek olan Kardeşimizle, arkadaşımızla, gönüllümüzle, personelimizle oraya ulaşıyor. Oradan da yine bu sözlü şekilde oradaki kasaba ulaştırılarak kesiliyor. Yani bu emaneti buradan sözlü olarak alıp e, oradan gidiyor.
Evet. Kurbanın başına kadar gidiyor yani.
E, bu konuda da bu konuda da e, elhamdülillah tüm arkadaşlarımızla, tüm çalışan, e, gönüllü olan, bizle beraber orada bulunan, burada arka planda çağrı merkezinde olan tüm arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de bu görevi üstlendikleri için, bu görevi bunca yıldır sorunsuz bir şekilde işlettikleri için, yaptıkları için de ayrı teşekkür ediyoruz diye.
O zincir bozulmuyor. Evet, Allah razı olsun. Hepsi gerçekten konusunda uzman. Yıllardır gide gele zaten. Ee, hem bölgeyi dediğiniz gibi tanıyorlar.
Hı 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 hı.
Hem nerede ne yapacaklarını biliyorlar. Zaten Kurban Bayramı'nın ilk günü gerçekten işleri çok yoğun, çok stresli.
Evet.
Ee, gittikleri bölgeler sıcak memleketler, işte su ihtiyacı vesaire pek çok şey e, zorluk altında aslında çalışıyorlar onlar orada.
Çok detay var.
Mesai yapıyorlar yani.
Hakikaten, hakikaten öyle.
Herkesin vekaletini tamamen karşıya iletmek, ondan sonra onun videosunu çekmek, e, sonra işte kurban bağışı yapan kardeşimize onu ulaştırma süreci çok büyük bir süreç yani.
Tabii tabii. Ve şöyle oluyor genelde, gidip geliyor arkadaşımız mesela. Diyor ki ya ben seneye gelemeyeceğim diyor.
<laughs> Evet, zor iş.
Hani çok zorlandım, çok zor geçti. İşte yemekte sorun yaşadım, işte iletişimde bazen sorun yaşadım, sıcaklık beni çok bunalttı.
Hı
Döndüm hasta oldum, hava değişikliğinden dolayı vesaire.
hı.
Kurban dönemi yaklaştıkça tekrardan arkadaşımız bizi arıyor. Ya selamünaleyküm, ya ben bu sene de gitmek için hazırım. Biz öncesinde Ramazan'da toplantılar yapıyoruz. Ramazan iftarlarını beraber yapıyoruz bazen giden gönüllü arkadaşlarımızla.
Evet,
O toplantıda hepsi hemen tekrardan ya ben hazırım, gideceğiz. Orası çok apayrı. Kurbanı kurban gibi yaşıyoruz orada. Kurban ibadetinin zerrelerimize kadar hissediyoruz. Ee, kendi hissemi de akrabamda da hisselerim var. Onları da benim gittiğim ülkeye verin ki ben onlara da böyle o videoyu güzel güzel aktarayım.
evet,
Beni kesin gene yazına dönüyor elhamdülillah.
evet,
Yani gerçekten çok zor. Uçak yolculuğu yapmak dahi zor.
tabii.
Bazı yer oluyor aktarmalı gidiyorsunuz, yirmi yirmi iki saat uçak yolculukları sürüyor tamamıyla.
Evet,
E gidiyorsunuz, gittiğiniz yerde aktarma sefer oluyor, uçak olmuyor. Bekliyorsunuz bir gün, bir sonraki gün uçuyorsunuz, gidiyorsunuz. Araba yolculuğu yapılıyor. Çat, çattan sonra bir daha tekrar yirmi yirmi iki saat yine keza araç yolculuğuyla bir bölgeye ulaşmasınız gerekiyor. Hani hakikaten e, bile isteye böyle arkasındaki o manevi tatmin olmasa yapılabilmesi mümkün olan bir şey değil.
tabii. Mümkün değil. Derler parayla yapılacak iş değil derler ya, öyle bir şey yani.
Kesinlikle. Ben demek istemedim. Evet, aynen o şekilde bir iş.
<laughs> Gerçekten öyle.
Elhamdülillah ki bütün arkadaşlarımız, bütün gönüllülerimiz, personelimiz bu işte samimi şekilde gerçekten e, manevi motivasyon çok kullandım bugün ama manevi motive olmuş şekilde geliyorlar ve bu görevi üstlenip yapıyorlar.
Evet.
Çünkü diğer türlüsü yapılması e, akıllı olan, yani akılla düşünerek yapılması gereken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü diyor ki yani zor. Baidu'ya uçuyorsunuz. Baidu'ya uçtuğunuzda e, işte otel maceralarını anlatıyorlar. Orada yaşadıkları maceraları anlatıyorlar. İnsanların yani on on iki tane güvenlik görevlisi, polis, asker, etrafı kapalı bir alan, insanların oradaki etlere karşı olan e, açlıktan kaynaklı olan bir iştah ve o an güvensiz ortamda bu ibadeti yaparken güneşin altında kısıt şartlarla yiyecek çok zor bularak, su bir nebze hani bir şişe iki şişe bulabiliyorsa, yanına alabiliyorsa onlarla yaptığı bir görev ve bunu gönüllü olarak yapıyor.
Tabii. Hı hı.
Yani en önemli nokta bu. Bunu zorunlu, orada bulunduğu için, mecbur kaldığı için yapmıyor. Arıyor, ben de gelmek istiyorum bu sene diyor ve tekrardan oraya gidip bu görevi yapıyor. Bunun hani hiçbir akılla tutulur tarafı yok. Tamamıyla orada karşılaştığı, orada gördüğü manzaralar, orada onu tatmin eden o çocuk çocukların, yavruların gülümsemesi, insanların onlara karşı olan teveccühü bunu bir sonraki sene tekrar yaptırıyor.
Gönülle tutum veriyor. Evet.
Bizim görevimiz ne? Bunu düzenli şekilde büyüterek, katlayarak, daha fazla coğrafyalara uğraşarak sürdürebilmek. Ve bunun sürdürülebilir aşamasını gelip bağışçılarımıza bununla alakalı raporu vermek, özeti sunmak. Tekrar bir sonraki sene yine bu dönemlerde gelip bağışlarına talip olmak durumu.
Hı hı.
Ee, inşallah bu sene ben de orada olmaya çalışacağım.
Hı hı.
Ülkelerin birine gidebileceğiz. Ee, bu atmosferi yine orada da yaşayarak bir sonraki dönemde inşallah döndükten sonra da e, yakinen bağışlarımızı aktarmak istiyoruz diye.
İnşallah. Evet. Aslında e, hem sonraki yıllarda bu işlerin nasıl yapıldığı hem de işte e, bizim de bugün şu an kafamızda merak ettiğimiz pek çok soru oluyor ya. İşte nasıl yapıyorsunuz abi?
Hı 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 hı.
Nasıl götürüyorsunuz abi? Eti nasıl dağıtıyorsunuz abi? O gün insanlar ne durumdalar abi filan. Bu soruların cevabını verecek aslında bir de şöyle video çekerseniz çok güzel olur yani oralarda.
Öyle bir şey yapalım. Bir gün YouTube kanalımızda da bu an izleyen arkadaşlarımız varsa bu, bu bölümün altına YouTube yorumlarına e, sorularını sıralasınlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Biz de sorulara özel bir program yapalım inşallah.
Tamam. Çok güzel. O zaman şimdi e, Hayder T V YouTube kanalı var biliyorsunuz efendim.
Siz ilanını yapın.
E, eğer bilmiyorsanız da lütfen YouTube'a girin. Hayder T V yazın ve Hayder T V kanalını takibe alın, abone olun. Oradan çünkü Hayder ne yapıyor, hangi faaliyetleri yürütüyor, Hayder nereye gitmiş, ne yapılmış bütün haberleri görebileceksiniz. Böyle özel programları yine orada izleyebileceksiniz. Hocalarımızın yine güzel dersleri olacak ilerleyen zamanlarda orada başlayacak. İstifade edin yani, e, sizler sohbet seven, efendim bir acaba e, bir mesele daha öğrenebilir miyim İslam'la ilgili e, dediğiniz ya da işte İslam coğrafyasındaki bir kardeşimizin durumuna vakıf olabilir miyim diye merak ettiğiniz her şey Hayder T V kanalında olacak. Dolayısıyla e, YouTube'a girip Hayder T V kanalını takip edebilirsiniz. Bu videoyu da altına işte e, kurbanla ilgili merak ettiklerinizi yazın. Yakup Beyler gittikleri zaman bu sene mesela çeksinler. Ya işte e, ilk gün şöyle başlıyor.
Şöyle toplanıyor insanlar. İşte biz de vekaletlerinizi böyle veriyoruz. Kurbanlar şu şekilde kesiliyor. Sonra etler böyle dağıtılıyor. Çocuklarla böyle e, efendim eğleniyoruz. Ziyaretler böyle gerçekleştiriliyor gibi e, belgesel tadında e, güzel bir videoda çekilsin inşallah.
Onu burada da öncesinde çekeriz Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Yani gitmiş olan arkadaşlarımızla, e, orada tecrübe etmiş kişilerle burada yine bu sorulara cevap verelim gitmeden kurban öncesinde.
Hı hı.
Hem bir teşvik olur, hem bir açıklama olur, hem kafadaki soru işaretleri o programa özel de sorular alırız. Biz hazırlarız.
Tabii. Ama şu var şimdi, Hayder geçen sene yetmiş sekiz bin hisse elhamdülillah, değil mi?
Ee, evet.
Kurban kesmiş yani yetmiş sekiz bin e, hisse ne demek? yetmiş sekiz bin kişi diyelim buna yani. Onun emanetini
yetmiş sekiz bin aile demek, yetmiş sekiz bin hisse demek, yetmiş sekiz bin aileye bu emaneti ulaştırıyoruz demek.
tabii ulaştırıyor demek. Yani bu şimdi ya yetmiş sekiz bini şimdi saymaya kalksan yani ertesi gün herhalde belki anca bitirirsin yani yetmiş sekiz bine ulaşıncaya kadar.
Orada evet.
O yüz kere karıştırırsın kaçıncı sayıdaydım diye. Şimdi bu çok büyük bir iş. Basit bir iş değil yani.
Evet.
E, Dolayısıyla ama bu her sene elhamdülillah başarıyla yerine getirilebilen bir iş. Yani bu zamana kadarki Hayder bağışçıları zaten hep bu yüzden artarak devam ediyor. Ya mesela ben şeyi duydum. Ya geçen sene iki tane bağışlamıştım. Bu sene dört tane e, aileyle de konuştum.
Hmm.
Onlar da ya sen nasıl hallettin bu işi? Var bazen mesela işte bağış yapıyorlar ya da kurban telaşına giriyorlar. Kan ter içerisinde ne doğru düzgün hayvan bulabilmişler, ne işte kesecek birini bulabilmişler, çileye dönüşmüş filan. Ee,
Ve orada inanın şöyle bir durum var. Somali özelinde aldığım anekdot üzerinden anlatıyorum bunu da. E, kurbanları kestikten sonra paylaşım, dağıtım yapıldığı esnada e, tırna, et ayaklarından boynuzlarına, bağırsağından işkembesi, yani deriye kadar, yani orada hay, hiçbir şey, hiçbir geri kalmayacak şekilde bir paylaşım yapılıyor.
hı hı. Kuyruğuna varıncaya kadar değil mi? Evet.
Bu esasen yap, götürülen, yapılan işin ya da götürülen hissenin, vekaletin, oradaki kurban ibadetinin yerine ulaştığının e, en net delili aslında.
En net delili yani. Evet.
Yani en doğru noktaya ulaştığının en net delili. Burada çünkü buradaki bir hisse paylaşımı yaptığımızda e, ben hatırlıyorum küçükken bizim evimize de et hissesi bırakırlardı.
Hı hı.
Komşular gelirlerdi, sağ olsunlar bize verirlerdi.
Hı hı.
Verdiğimizde şey olurdu yani ya şurası mıyım, böyle miydi, şu o yani ki biz o durumdayken bile bunu söyleyebiliyorduk.
Hı hı. Evet, evet,
Yani aşağı şey olsun diye söylemiyorum.
evet.
Orada hakikaten bununla alakalı bir endişe o muydu, böyle miydi? Her noktası, her tanesi e, verilen ibadete, yapılan işte hisseye, vekalete her noktası orada bir ihtiyaç sahibine ulaşıyor.
Hı hı.
Gerçekten onun orada bir karşılığı var. Daha fazlasının da karşılığı var. Esas çabamız sayıların artması, bu anlamda bizim iştahımız, bu anlamda bu programı yapıyor olmamızın sebepleri de oradaki bu daha fazla olan ihtiyaca daha fazla cevap verebilir olmak. Ee, yoksa gerçekten sorumluluklu bir iş, zor bir iş. Yapılması E, istenmeyecek bir iş bir yerden.
Hı hı.
Çünkü oraya birinin sorumluluğu olarak gidiyorsunuz ve bir operasyon yapıyorsunuz. Bu operasyon ulaşılabilecek herhangi bir aksaklıkta telafisi olmayan bir iş. Üç gün içerisinde bu görevi yapmak zorundasınız ve yapamadığınız halinde bir vebal alıyorsunuz üstünüze bile isteyerek. Bu kaçınılması gereken bir durum.
Evet.
Akıllı düşünüldüğü zaman. Ama gerçekten oradaki manzarayla karşılaşan kişiler için de tam aksine bu sene bin ise seneye iki bin, seneye iki bin ise dört bine gitmek için bir iştah oluyor.
İnşallah.
Elhamdülillah bağışlarımız bunları görerek, bizi bu konuda destekleyerek bizim iştahımızı arkasına dolduruyorlar. Bize güç veriyorlar. Bu anlamda da biz o emanetleri alıp doğru şekilde oraya ulaştırmak, doğru kişilere pay edebilmek, doğru ülkelerde bu organizasyonu yapmak için daha Ramazan'ın içerisinden beri çalışmaya başladık. Bugün de o esasen çalışmaların en yoğun olduğu dönemlerdeyiz.
Çalışmalar başlıyor.
Gidecek kişilerin biletlemeleri, vizeleri, orada kesilecek olan bölgelerin tayinleri vesaire. Ee, elhamdülillah bu telaşı bile isteye, mutlu bir şekilde, motive olmuş bir şekilde tüm arkadaşlarımızla birlikte paylaşıyoruz ve çalışıyoruz.
Evet.
Bu konuda da tüm soruları, tüm bilgi almak istedikleri konularda hem çağrı merkezimizi arayarak bilgi alabilirler. Hem bize ulaşabildikleri herhangi bir vasıtayla, buradaki danışma merkezlerimizden, temsilciliklerimizden, nereden olursa olsun ulaştıklarında samimi bir şekilde tüm açıklığıyla, şeffaflığıyla bağışlarımızı anlatmak isteriz.
Hı hı.
Anlatmak için de buradayız, hazırız diyelim.
Allah razı olsun. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna gelmişiz. Daha konuşacağımız çok şey vardı ama yetişmedi. Ee, bu sene Türkiye dahil on altı ülkede inşallah Hayder Kurban e, organizasyonunu gerçekleştirecek. Sizlerin emanetlerini mazlum coğrafyadaki o kardeşlerimize ulaştırmaya çalışacak efendim. Geçen yıllarda olduğu gibi, geçen yıllardaki organizasyonlarda da elhamdülillah herhangi bir aksaklık olmadı. Bu sene de olmayacak inşallah. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla kurban bağışlarınız için Hayder'i tercih edebilirsiniz. Yurt dışı dört bin lira bir hisse bedeli, yurt içi hisse bedeli de on beş bin T L. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üçten her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Aynı şekilde bağışlarınızı bu kanaldan gerçekleştirebilirsiniz. Ve Ahmet Yesevi nokta org nokta tr'den de hızlı bir şekilde internet üzerinden kartınızla, banka kartınızla, işte kredi kartınızla hızlı bir şekilde bu bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz efendim. Bu hatırlatmaları yapalım. Yakup Bey'e de çok teşekkür ediyoruz bu programda bizi bilgilendirdiği için.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ee, sizlere de teşekkür ediyoruz efendim. Yesevi Yolu programımızın bugünlük de sonuna geldik. Tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.